Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir tamir yapacağız arkadaşlar. Elimizde böyle iki tane tabletimiz var. Görmüş olduğunuz gibi. İkisi de farklı markalarda. Bu arada kesinlikle reklam içermez. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birisi Reeder marka, diğeri de Homtech marka arkadaşlar. Homtech nasıl okunuyorsa artık her neyse. Şimdi dostlar bu tabletlerde şöyle bir sıkıntı var. Hemen sizlere göstereyim. Çarşamba günü attığım videoyu izlediyseniz eğer bunun ekranı kırıktı. Sanal bit pazarından elli T L'ye almıştık. Bu tablet çalışıyor arkadaşlar arka planda ama iç ekranı kırık olduğundan dolayı görüntü gelmiyor maalesef ki, ama dış ekranı sağlam. Bu tablete baktığımız zaman ise şöyle göstereyim. Bu tablet de çalışıyor dostlar. Bunu da yine nereden aldığımı hatırlamıyorum ama elli T L falan olması lazım. Sanırım bit pazarından almıştık. Şurada bir kırığı var. Yani görebiliyor musunuz? Şöyle. Ama şu kısım basmıyor arkadaşlar. Yani şu alt kısım basmıyor. Ya şimdi ben de şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki bunun ekranını, yani dış camını buna taksak acaba dokunmatik çalışır mı? Daha öncesinde farklı tabletlerin ekranını böyle takarak e, değiştirmiştim arkadaşlar. Ama aynı markaydı. Bunun ikisi farklı marka. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela bunun kamerası bu tarafta. Bunun kamerası da bu tarafta. Hoparlörüne baktığımız zaman bununki altta, bununki de alt tarafta. Şarj girişlerine falan baktığımız zaman yine aynı şekilde görebiliyorsunuz. Sadece birisinde beş volt var, diğerinde beş volt yok arkadaşlar. Yani reset tuşuna kadar aynı birbirine benziyor. Neyse bunları bir değiştirelim arkadaşlar. Bakacağız artık, olursa olur, olmasa da yapacak bir şey yok dostlar. Tekrardan eski haline geri döndürürüz diye düşünüyorum. Umarım olur. Eğer olursa sizlere de böyle bir referans olmuş olur arkadaşlar. Diyelim hızlı bir şekilde değiştirmeye başlayalım. Şimdi şöyle tamir kitimi açtım. Açalım arkadaşlar. Eğer olursa sadece dokunmatik değiştireceğiz bu arada. İkisinden bir tablet çıkartmaya çalışacağız açıkçası. Belki birinde çalışır, diğerinde çalışmaz. Belki diğerinde çalışır, birisinde çalışmaz. Yani olabilir böyle sıkıntılar. Eğer bunu çözersek bir tane sağlam bir tablet çıkmış olacak arkadaşlar. Şimdi şu Reeder marka tableti açalım. Öncelikle şunu bir çıkartalım. Şöyle soketlere falan zarar vermeden. O değil de işlemci de şeyi buraya geçmiş lan. Yazıları falan. <laughs> Şaka mı lan bu? Oha, işlemciye bak. Bu nasıl bir işlemci abi? İşlemciye bakar mısınız dostlar? İşlemci sanki çatlak mı lan? Şurası niye böyle? Arkadaşlar bir tuhafıma gitti bakın. Bir değişik duruyor açıkçası. Bilemiyorum. Belki bandın izi olabilir. Bant izidir muhtemelen. Çünkü çatlak gibi duruyor. <laughs> Anlamadım dostlar. Neyse. Şu bantlardan nefret ediyorum ya. Bu siyah bantlar var ya. Hiç sevmiyorum arkadaşlar şu siyah bantları falan. Diyeyim sizlere. Şuradaki bir tane vidamız var. Onu çıkarttık. Bakalım vida yerleri de mi aynı? Bakın burada vida var. Burada da vida var. Yani aynı arkadaşlar. Vida yerleri bile aynı. Evet. Şöyle çıkarttık arkadaşlar. Yani umarım olur. Ben şuraya bakar mısınız ya?
Bakın bu demir neyse, tamam mı? Bu buraya yapışmış arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani neyle yapıştırdınız arkadaşım anlamıyorum ki. Bizim önemli olan bu dokunmatik camlı dostlar. Eğer bu çalışıyorsa hatta ona ihtiyacımız bile olmaz. Direkt bu Android KitKat olan cihaza da takabiliriz. Diyelim. Neyse şimdi bunu sökmeye başlayalım dostlar. Yani umarım ki olur. Hatta sökmeden önce test edebilir miyiz diye düşünüyorum. Şimdi bunu eğer şu şekilde tutarsak takabilir miyiz? Evet, yetişmiyor arkadaşlar. Dur bak bir dakika deneyeceğim abi yine de. Denemede hemen yetişmiyor demeyelim. Evet. Şimdi bunu nasıl test edeceğiz? Umarım tablet açıktır. Aha. Arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Basıyor lan. Yani buradası basmıyor bakın. Şundan basıyorum arkadaşlar, şu ekrandan. Oğlum çok iyi. Dokunmatiğin her yeri çalışıyor. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi hızlı bir şekilde tabletimizi toparlayabiliriz. Yani farklı bir şey var mı? Unuttuğumuz bir şey kaldı mı? Ona bakıyorum. Ama herhangi bir şekilde bir şey yok gibi. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Normalde bunu takacaktım. Şöyle Reader. Ama bunun kasası olmadı da arkadaşlar. Yani ekran olmadığından dolayı takamadım arkadaşlar. Ben de Homtech'in kasasını taktım. Aslında bunun içerisinde Homtech yok arkadaşlar. Bunun içerisinde Raider anakartı var. Bu da böyle değişik bir şey oldu yani. Arkasında Homtech yazıyor. İçi Raider. Ekranı Homtech. Farklı farklı böyle toplama bir tablet oldu. Onu da buradan söylemek istiyorum arkadaşlar. Böyle değişik bir tabletimiz oldu. Kameralara bakalım böyle çalışıyor mu? Evet, kameramız leş gibi çekiyor. Sıkıntı yok. Yani arka kameramız da bok gibi çekiyor ama yine de çalışıyor arkadaşlar diyelim. Yani bu şekilde bir tamir oldu. Yani umarım beğenmişsinizdir. Sonuç olarak hurdalardan bir tane tablet çıkartmış olduk. Şöyle bakalım şarj girişinde falan bir sıkıntı var mı?
Yok, herhangi bir problem yok. Şarj oluyor arkadaşlar. Hatta sizlere de şöyle göstereyim. Bakın şarj oluyor. Bu tablet de boşa çıktı. Böyle hurdaya gitti hatta bayağı. İçinden geçti tabletin. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yani dediğim gibi bunun belki parçalarını falan kullanabiliriz. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz abi. Bakın bunun kamerası, arka kamera camı duruyor. Bunun da arka kamera camı yok. Bunu buradan söküp ona takabiliriz. Yani öyle bir şey yapalım bir de. Tam olsun yani, yapmışken tam olsun. Şöyle çıkarttık arkadaşlar, görebiliyorsunuz. <laughs> Yerleştirdik. Yani oldu yani arkadaşlar. Olduğu kadar. Olmadığı kısmet demişler. Yani çift katlı bir tabletimiz oldu. Güzel.